6 6 12 turbosunu 20.
Kalkmasa çok güzel kalktı.
Ha, o. Ufak böyle bir şey zaten.
Hakkı. Hadi. Basın işi bittiyse kulüp başkanı.
Üçüncüsünü yapacağız inşallah. Otomobil sporları kapsamında Ege Otomobil Spor Kulübü ile birlikte yaptığımız bizim Türkiye Tırmanma Yarışması. Bu sene üçüncüsünü yapacağız Buharkent'te. Türkiye genelindeki yarışmanın dördüncü ayağı bu ayak. Yani önemli bir parkura sahibiz biz. Tabii onların değerlendirmesi bu yönde. Sporcuların, bu yarışmayı düzenleyen, organizasyon işini yapanların da düşüncesi o doğrultuda, değerlendirmesi o doğrultuda.
Türkiye'nin en zorlu parkuru.
Evet, karakteristik özellikleri, tırmanma, hani rampası, sürekli viraj olması falan tam da istedikleri bir parkur olduğunu söylüyorlar. Türkiye'nin en güzel parkur olduğunu iddia ediyorlar, söylüyorlar. O yüzden vazgeçmiyorlar. Biz ilk yaptığımızda da çok beğenmişlerdi. Sporcular da o şekilde. Halkımız çok büyük bir ilgi gösteriyor. Yani geçen sene çok daha büyüktü. İlk sene bir başlangıç falan olmuştu. Geç duyurulmuştu. Ama geçen sene daha kapsamlı bir yarış olmuştu. Bu sene de yine kapsamlı bir yarış olacak inşallah. Geçen seneki sporcu sayısından az olmamak üzere yine 30'a yakın araba burada yarışacaklar. Tabii özelliği ne? Bir resmi şampiyona bu. Resmi bir yarış bu.
Evet.
Yani o anlamda da önemli. Türkiye'de yapılan bir şampiyonanın bir ayağının Buharkent'te olması, Buharkent'in tanıtılması açısından, Buharkent açısından güzel bir durumdur diye düşünüyoruz biz.
Evet.
Halkımız da ilgi gösteriyor. Tabii geçen sene Mayıs ayında falan yapmıştık. Mayıs ayındaydı. Bu sene seçimler, işte Ramazan ayı falan derken bu tarihe sarkıttık. Hava da inşallah zaten hani o anlamda parkurda insanların etrafında seyretme açısından, yer almaları açısından güzel bir mevsim. O yüzden güzel yarış olsun inşallah. Seyir zevki yüksek, çekişmeli, kazası belası olmayan bir yarış olmasını temenni ediyoruz. 30 Temmuz 2023 tarihinde tüm yarış severleri, otomobil sporuna meraklı olanları, tüm yarış severleri ben Buharkent'te Türkiye Tırmanma Yarışması'nın 4. ayağını bekliyorum.